Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vitrindeki örgüleri siz mi yapıyorsunuz?
Evet, biz yapıyoruz örgü ekibimizle.
Ne kadar güzel el emeği, göz nuru. O kadar şahane ki bayıldım örgülerinize.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz. Göstereyim.
Yelek, yelekleriniz var mı acaba?
Evet, göstereyim.
Bakalım.
Şöyle birkaç tane göstereyim.
Bohça için gelinime lazım.
Evet, şöyle açalım.
Ay çok güzeller.
Şöyle.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bunu yapan arkadaşların ellerine kollarına sağlık. Şunu da görebilir miyim?
Tabii ki.
Çeyizlik, bohçalık, kayınvalide yelekleri gibi.
Evet. Hı hı.
Ne kadardı fiyatlar acaba?
iki bin lira.
iki bin lira.
Evet.
Hmm. Hem oturuyorsunuz, hem yemeğinizi yapıp çayınızı içiyorsunuz. Bir de bu kadar para mı istiyorsunuz bunlardan?
Ee, çok mu el emeği yani?
Bilemedim yani.
Karşılığı emek var sonuçta.
iki bin lira deyince şöyle bir kaldım da.
Al gel. <laughs> Al sen. Al. Al sen yap.
Ya benim de elim ağrıyor ama.
Ben yap.
Sinir sıkışması var elimde.
Parayı çok diyorsun, yapacaksın. Al yap. Kendin yap.